Evet, merhabalar. Ay başından beri beklediğimiz ama bir türlü güncellenmeyen Seat fiyatları on üç Mayıs itibariyle güncellenmiş oldu. Burada kardeşleri Volkswagen ve Skoda'dan farklı bir yol izledi. Seat belli ki zam gelinceye kadar listeyi değiştirmedi. Fiyatları ciddi oranda arttı. Özellikle Leon modeli C segmentinde tasarımıyla aradan bir hatchback oldu ama bayilerde bu araçları bulmak yine neredeyse imkansız gibi gözüküyor. Peki fiyat listeleri ne olmuş? Buna bir bakalım. Öncelikle Ibiza'dan başlayalım. Ibiza'nın başlangıç modeli bir sıfır Evo seksen beygir Style ki zar zor bulunabilen tek Ibiza modeli gibi gözüküyor. üç yüz yetmiş bin liraya çıkmış. Geçtiğimiz ayın fiyatlarını da birazdan size büyüteceğim. Farkı göreceksiniz. üç yüz otuz iki bin liradan üç yüz yetmiş bin liraya çıktı. Bu araç bir zamanlar Egea'ya boş paketle aynı fiyata satılırdı. Şimdi neredeyse yüz bin lira civarında fark eklemiş gibi gözüküyor. Arona tarafının başlangıç fiyatı ise beş yüz on beş bin lira seviyesine çıkmış. Geçtiğimiz ay dört yüz doksan dokuz bin liradan başlıyordu. Arada on altı bin lira fark oluşmuş. Leon tarafı da beş yüz doksan beş bin lirayla karşımıza çıkıyor. beş yüz doksan beş bin liralık fiyat geçtiğimiz ay beş yüz yetmiş dokuz bin liraydı. Burada da on altı bin T L'lik zam var. Şimdi size hem eski hem de yeni fiyatları alt alta üst üste koyuyorum. Burada görüntüyü durdurarak istediğiniz modelin fiyat farkını siz de görebilirsiniz. Genel ürün gamında on altı bin lira seviyesinde artış görürken başlangıç seviyesinde üç yüz otuz iki binden üç yüz yetmiş bine fırlayan bir Ibiza oldukça enteresan bir fiyatlama olarak karşımıza çıkmış durumda. Evet, on üç Mayıs itibariyle Seat fiyatları değişti. Bu da önümüzdeki günlerde aslında Volkswagen'de Seat'ın da yakında güncel fiyatlarla karşımıza çıkacağını anlatan bir detay. Evet, Seat modelleriyle ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Zam oranı sizce bu piyasa koşullarında makul mü? Rekabetteki fiyat durumuna baktığınızda siz özellikle burada arka plan konumuz olan Leon'u beş yüz doksan beş bin liralık giriş fiyatıyla tercih eder misiniz? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.